Ve Adnan Oktar suç örgütüne yönelik yürütülen soruşturmada çok önemli bir gelişme oldu bugün. Adnan Oktar hakkında istenen ceza belli oldu. Görüyorsunuz, rekor denilebilecek bir ceza. Tam 1365 yıl hapsi isteniyor.
Adnan Oktar davasında sona yaklaşıldı. Karar öncesi savcı mütalasını açıkladı. Oktar'ın 1365 yıla kadar hapsini istedi.
Aşkım Ruhum hocamla sohbetimize devam ediyoruz inşallah.
Kedi canın senin.
Özellikle televizyonda yaptığı şovlar sonrası gözler Adnan Oktar ve çevresine çevrilmişti. Şaşalı hayatı, konuşmaları ve çevresindeki güzel kızlar ve yakışıklı erkeklerle öne çıkıyordu Oktar. Ama işin arka planında bambaşka bir dünya olduğu çıktı Emniyetin 11 Eylül 2018'de başlattığı operasyonla. Cinsel istismar, şantaj ve suç örgütü gibi birçok suçlama yer alıyordu dosyada. Oktar ve en yakın adamları o gün yakalandı, ardından da dava süreci başladı. 2 senenin ardından savcı 78'i tutuklu 236 sanık hakkında mütalasını hazırladı. İddianamede örgüt lideri olarak gözüken Adnan Oktar için 150 yıldan 1365 yıla kadar hapis cezası istendi. Savcı 499 sayfalık mütalada Adnan Oktar örgütünün FETÖ'ye benzerliğine vurgu yaptı.
Çok çok şık olmuşsunuz hocam.
Maşallah hocam.
Ve yine çok yakışıklısınız maşallah.
Ya ne varmış ki de.
Mütalada aralarında kedicikler olarak bilinen örgüt yöneticisi konumunda bulunan 13 sanık içinde 5'er yıldan 12'şer yıla kadar hapis talep edildi.
Efendim.
Ateşte düştü şalvara ağzım.